11. soruda sevgili arkadaşlar, dikdörtgen şeklindeki bir masanın üst yüzeyinin kenar uzunlukları kısa kenar uzunluğu 6 cm ve uzun kenar uzunluğu 8 cm olan dikdörtgen şeklinde kırmızı renkli bir kağıt parçası ile tam olarak aşağıdaki gibi iki farklı biçimde ölçülüyor. Masanın üst yüzeyinin kısa ve uzun kenar uzunlukları 50 santimetreden uzun, 100 santimetreden kısa olduğuna göre bu masanın üst yüzeyinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Evet, burada baktığımızda kısa ve uzun kenarları burada kağıt parçasıyla hem dikey şekilde, burada ise yatay şekilde ölçülerek tam olarak ölçülüyor. Dolayısıyla o zaman bu masanın kısa ve uzun kenarları ölçülen kağıdın ebatları neydi? 6 cm, 8 cm. Yani 6 ve 8'in ortak katı olacaktır. O zaman bunların ilk başta arkadaşlar ekokunu hesaplarsak, ekok nedir 6 ile 8'in? İsterseniz şöyle yapalım hemen. 2'ye böl 3, 4, 4 ile 3 artık aralarında asal 3, 4 yazarsak bunları çarptığımızda 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Evet. Peki 24 ve 24'ün katları bu masanın kenarları olabilir. Burada ne diyor? 50 santimetre ile 100 santimetre arasında. Burada kısa ve uzun kenardan bahsettiği için kare kabul edemeyeceğiz. O zaman dikdörtgen biri kısa biri uzun kenar olacak. Peki 24'ün diğer katları neler arkadaşlar? 24, 48, 24 daha 72, 24 daha 96. Burada 50 ile 100 arasında 72 ve 96 var. Dediğim gibi ikisini 96 ya da ikisini 72 alamayız. Kısa ve uzun kenardan bahsetmek için birisi 72, yani kısa kenar 72 olacaktır. Şöyle yazalım. Uzun kenarda 96 olacaktır o zaman. Dikdörtgenin çevresi nedir? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp ne yapıyoruz? 2 ile çarptığımızda cevabı buluyoruz. 2 çarpı 96 72 168, o da eşittir 2 çarpı 168 336 santimetre bulunur. O da Denizli arkadaşlar.